Oğlum neredeyiz lan? Abi duyan var mı? Geliyor geliyor, kaç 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 kaç. Çok garip bir şey kovaladı. Şurada dur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri ile S-400 gerilimini değerlendirdi. Bizim savunma sanayine yönelik atacağımız adımları hiçbir ülke belirleyemez dedi.
Akşam için odun almaya gideceğiz. Ateşimiz yanacak mı? Birazcık tabii havalar yağmurlu olduğu için şuradan gireceğiz. Şimdi ev sahibiyle görüştük. Evimizi aldık, anahtarını aldık. Evle ilgili gerekli bütün bilgileri öğrendik. Şimdi odun almaya gidiyoruz.
Efendim?
Yakacak için odun arıyoruz.
Ben yazıyorum buradan, dışarıdan vereceğim.
Güzel. Hadi. Selamünaleyküm. 3 gün ne kadar yanar, bir devamlı yanacak çünkü. Başka bir ısınma şeyimiz yok. Sen hiç taşıma abi, at ben taşırım. Hiç yorma kendini. Şurası 25 kiloymuş. 25, 50, 75, 100 de sığar ya. Bunlar normal tahta parçası, yani işlemden geçmiş olduğu için daha hızlı yanıyor. Yanıyor, daha çabuk sönüyor tabii. Hani yandığı gibi sönüyor yani, bir 5 dakika maksimum. Şimdi bunları bölüyorum. Bölme sebebim de şu. Bütün atınca çok fazla gereksiz yanıyor. O yüzden bu şekilde bölüyorum ki hani küçük küçük atalım. Çıra misali. Bu da çok güzel yanar. Reçineli.
İzmir'e kar yağdı yine yıllar sonra. Hemen attım kendimi dışarı. Benim bıçağım şuradaymış. İnsanın eli beline gidiyor. Direkt alışıyor. Yani bıçakta bel 2 gün durunca hemen 3. gün. Şimdi buradaki olay ateş başında anlatalım. Şimdi muzu yaracağız arkadaşlar üst kısmından. Ama parmağımızda pay çıkarmamız lazım. Neden bıçağı böyle yaparsak hepsi girer ve deleriz arkadan. O yüzden parmakta şu kadar bir sınır belirliyoruz. İlk başta muzu ölçüyoruz. Bu kadar girse yeter. Şöyle. Sonra başlıyoruz yarmaya ortadan. Bir de hemen onun yanından ince bir çizik atıyoruz. Çok derin olmayan. Yeterli. Sonra şu kabuğu alıyoruz. Şu yarık olan kısma ne yapıyoruz bu kısma bilin bakalım. Çikolatalarımızı sokuyoruz. Kırdıktan sonra. Bu arada bitter olmasını öneriyorum. Evet, buna bu kadar yeterli. Şimdi bu arada bunun piştiğini nasıl anlayacağız? Tabii bunu bütün ateşin içine atmayacaksınız. Ya bunu tutup böyle bir ateşin içine atarsanız zaten bu iptal. Direkt yanar ve kömür olur. Piştiğini çok ılık ılık, yani bu hani köz oluyor ya artık böyle mangal kıvamında bütün her şey yandığında söndüğünde, yani bu yaklaşık bir saat sonra yapılacak bu.
Kenarına koyuyorsunuz. Çikolatalar erimeye başlayınca zaten piştiğini gösteriyor size. Çok güzel bir meşrubat oluyor. Muzla beraber. Evet arkadaşlar, şimdi yine başka bir değişik bir şey göstereceğim size. Soğanı alıyorsunuz. Kabuğunu soymadan sadece baş kısmını açıyorsunuz. Evet, şu şekilde. Sonra içini oyuyorsunuz. Buchcraft bıçağıyla dalınca böyle oluyor. Bakın bu. Sadece bir tabaka kaldı. Yani kapağını daha güzel yapabilirsiniz. O tabii duruma göre değişiyor. Şimdi ne yapıyoruz? Köy yumurtasını doğal. Hop. Gözümüzde fena yaşardı. Kapağını kapatıyoruz. Çok güzel oldu be. Ve fırına veriyoruz. Üstüne bir düzenek yapacağım ki bunu rahat alalım. 10 dakika, 15 dakika ateşin durumuna göre kapağını açıp zaten kontrol edebilirsiniz. Piştikten sonra yumurta zaten kaynamış yumurta gibi oluyor ve soğanın da tadı geçtiği için inanılmaz bir lezzet katıyor. Yine ateşte Türk kahvesi yapacağız. Ölçek. Bu temiz su galiba. Bu arada soğanla yumurta da çok güzel oluyor. Kahve burada dursun. O soğanla hemen ilgileneceğiz. Odun ateşinde pişen her şey daha lezzetlidir. Bunu biliyorsunuz zaten. Hem kalorisi güzel hem de tadı lezzeti güzel. Mesela fındık kabuklarından fındık kabuklarını toplu olarak alıp kabukları yakıp bu şekilde köz haline getirip fındık kabuğunda et pişiriyorlar. Daha kalorili, daha güzel oluyor etler. Burada da aynı mantık. Yani burada yapacağınız kahvenin tadı çok daha güzel olacak. Şimdi soğuyacak bu. Sonra böleceğiz. Aslında böyle bile yiyebilirsiniz soğursa. Oo. Ben direkt şöyle bir yiyeyim. Çok iyi. Böyle bir şey yok. Harika. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Bir tadımlık muhabbetlerin daha sonuna geliyoruz. Hepinize çikita muz oldu. Günaydın. Ne yapıyorsun bakayım sen? Bıçağı kırdık arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu işi bırakıyorum, emekli oluyorum. Odun kırma işi bana göre değil. Ben ne et keseceksen, ufak tefek şeyler yapacaksan yap dedi. Daha fazlasına ben dayanamayacağım dedi. Gece kendini bıraktı şu şekilde. Günaydın oğlum. Sabaha kadar hav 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 yaptım be oğlum. Ne haber aslan parçası? Ne yapıyorsun aslan sen? Birazdan sana ben yiyecek bir şeyler getireceğim, tamam mı? Sana göre ayarlayacağım bir şeyler. Gel sana ziyafet çektireyim. Gel sabah kahvaltını vereyim sana. <laughs> Tipe bak tipe. Atlama üstüme, ayağın çamurlu. Evlatlar günaydın. Oğlum biriniz sabah 4.30 gibi ötmeye başladı. Yemin ediyorum bulursam keserim ha. 4.30'da öten kim?
Gerek yok böyle bir harekete ya. Saat 6-7 arası sıkıntı yok. Ama 4.30'da da insan şey yapmaz canım bu kadar. Hoca, eski oduncu muyuz biz, tekte böleceğiz. Doğada internet olmadan, elektrik olmadan yaşayabilmek mesele. Çünkü yani baktığınız zaman dünyanın gidişatı iyi değil. Yani bu videoyu çekme sebebim o değil ama ben başka bir anlatı sunmak istiyorum size burada. Hani karanlık çağ, buzul çağı, elektriklerin kesilmesi, güneş patlamasından sonra bulutların gökyüzünü kaplaması, bu tarz şeyler var. Çünkü yaşanmış 100 yıl önce de yine 100 yıl sonra yaşanacak bu. Tarihsel bir süreç bunlar. Buzdolabınız çalışmıyor. Birden elektrikler gitti. Asansör çalışmıyor. Bir kere nasıl çıkacaksın 7. kata, 10. kata? Dolabın çalışmıyor. Etlerin hepsi bozulacak. Küçükbaş hayvancılık yapıyor olman. Bunları bilmen lazım. Hali hazırda yapmasan bile en azından bilmen lazım. Bir hayvan nasıl kesilir, yumurtası nasıl alınır, ateş nasıl yakılır, o eti nasıl muhafaza edersin, buzdolabı olmasa bile nasıl işte inceltirsin, nasıl yersin, içersin, bunları bilmeniz gerekiyor. Dünyanın gidişatı iyiye doğru gitmediği için bazı hayatta kalma, bazı survivor, bazı doğa koşullarını, bazı köy yaşam şekillerini bilmemiz gerekiyor. Bu bir gerçek yani ve bunu çocuklarımıza, yeğenlerimize, işte kuzenlerimize, etrafımızdaki herkese aşılamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Olmaya da bilir. Herkes rezidanslarında 21. kata hala asansörle çıkıyor olabilirler bundan 100 sene sonra da. Ama bundan 5 sene sonra öyle bir olay olsa herkes ölür. Biraz minimalize yaşamı, lüksten uzaklaşmayı ve doğayla iç içe olmayı öğretmemiz lazım. Ve öğrenmemiz lazım. Ben de bu konuda çok bilgi sahibi değilim ama artık son 4-5 yıldır bunu kendime aşılıyorum. Neden aşılıyorum? Yarın bir gün elektrikler gidecek diye değil. Bundan keyif alıyorum. Benim elim çamura değince, toprağa değince, böyle kirlenince insan mutlu hissediyor. Çünkü yıkanmak için bir sebep buluyorsun.